Hadi Özışık, muhalefet şeytanlaştırılıyor <clears throat> bunun neticesinde. Önemli bir cümle kullandı Nihal Bengisu Karaca. Muhalefetin şeytanlaştırılma dilinden mi böyle bir saldırı düzenlendi Özgür Özel'e? Katılır mısın?
Katılmam.
Peki.
Ya bir kere böyle bir günde bu Özgür Özel'e yapılan saldırı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan Özgür Özel'i aradı. Geçmiş olsun dileklerini söyledi.
Evet.
Ömer Çelik'in yapmış olduğu açıklama çok çok önemliydi.
Bize yapılmıştır dedi.
O hepimize yapılan bir saldırı yorumunu yaptı. Bakanlar, İçişleri Bakanı vesaire bütün bunların hepsi bu dönemde böyle bir alçak saldırıya karşı siyasetin dili yumuşadı diyebiliriz. Yani böyle bir alçak saldırı karşısında. Şimdi bundan sonra da böyle devam eder mi bilmiyorum. Ama tartışmalar, siyasi kavgalar mutlaka olacaktır. Geçmişte olduğu gibi. Yani siyasiler arasında kavgalar hiçbir zaman bitmez. Ecevit, Demirel, Tansu Çiller, Mesut Yılmaz birçok kavgaya şahit olduk. Ama bugün
Siyaset bir taraftan kavga demek ama kavga derken neyi kastediyoruz?
ya da siyasi tercih, ama şuna katılmıyorum. Yani eğer böyle hani şeytanlaştırma gibi veya böyle bu tür şeyleri teşvik ediyor manasında biz ifadeleri kullanırsak o zaman bir çok geçmişe gitmeden yakın zamanda Saraçhane'de toplu halde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anasına küfrettiler. Ölmüş anasına. O zaman oradan da birileri çıkıp farklı bir şey yapsaydı. Yani yapmıyor. Böyle bir Özgür Özel çıktı dedi. Ben kendi anama küfür edilmiş gibi hissediyorum. Dedik meseleyi kapattık. Dolayısıyla burada siyasiler bu noktada geçici mi, devamlı mı onu bilmiyoruz. Ki geçici olduğunu düşünüyorum. Bir sıcak mesajlaşma süreci başlatmışken bizim kendi aramızda biz tartışmacıların bunu başka yönlere çekmesi ben çok doğru bulmuyorum. <coughs> Ya o yüzden yani muhalefetin şeytanlaştırılması vesaire, bu bir katil çıkmış. Birazdan detaylarına gireceğiz. İki çocuğunu katletmiş bir katil çıkmış, bu saldırıyı yapmış. Bunun daha emniyetteki sorgusu da devam ediyor. İlk etapta Sezgin Tanrıkulu dedi ki ben gittim görüştüm, dedi ki Osmanlı torunuymuş. Abisi açıklama yaptı, yok ya dedi, öyle bir şey yok dedi. Yani dolayısıyla bunu olayın sıcaklığı devam ederken bizim kalkıp yok muhalefet şeytanlaştırıyor veya farklı bir dil kullanmamızı ben çok doğru bulmuyorum açıkçası.